Sayın seyirciler, Gençlik ve Spor İl Müdürü İlhan Aslan içinde biri olimpik olmak üzere dört havuz bulunan Atatürk Yüzme Havuzu'nu K R T Haber'e değerlendirdi. Gençlik hizmetlerine bağlı sporcuların yanı sıra yüzme havuzunun halka da açık olduğunu belirtti. Atatürk Yüzme Havuzu içinde iki çırpınma havuzu, bir yarı olimpik havuz, bir de olimpik havuz bulunduğunu belirten Gençlik ve Spor İl Müdürü İlhan Aslan, altyapı olarak yüzme alanında çok sayıda sporcu olduğunu, spor kulüplerinin ve Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı sporcuların sabah altıdan akşam beşe kadar yararlandığını söyledi. İlhan Aslan ayrıca akşam altıdan sonra ve hafta sonları da yüzme havuzunun halka açık olduğunu belirtti. Atatürk Yüzme Havuzu'nun üstünün kapatılması için de bir proje hazırladıklarını söyleyen Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü İlhan Aslan sözlerini şöyle sürdürdü.
Çok güzel. Son olarak bakanımızla da görüşüldü, genel müdürümüzle de görüşüldü. Ee, biz projelerde tekrar bir tadilat yapmak suretiyle Ankara'ya projelerimizi göndereceğiz. Şu anda Ankara'dan bizim proje tadilatlarıyla ilgili Balıkesir'e izin vermeleriyle ilgili yazımız yazıldı. Ee, o yazı gelir gelmez de tadilatlarla ilgili proje yenileme çalışmalarımız bitecek ve onları Ankara'ya sunmak suretiyle bu dediğimiz alanı e, körük sistemi şeklinde kapatacağız. Yani buradan kışın istifade ederken yazın da körüğü kaldırmak suretiyle bu şekilde istifade etme, istifade etmeye devam edeceğiz. Tabii hedefimiz sadece burasının üstünün kapatılması değil. Şu anda özellikle spor kompleksi olarak ilimizde yer alan atletizm pistinin olduğu yer, İsmail Akçay atletizm pistinin olduğu yerde e, oldukça geniş bir yerimiz var. Kapalı yüzme havuzumuzun oraya yapılmasıyla ilgili de girişimlerimiz devam edecek. Tabii şu anda Eylül ayına kadar havuz, burası yüzme havuzu açık olduğu için yani bu çalışmalara zannediyorum Eylül'den sonra bu çalışmalarla ilgili daha yoğun bir çalışma içerisine gireceğiz.